ShiftDelete izleyenleri, Tayvan'daki Computex fuarındaki Thermaltake standını gezmeye devam ediyoruz. Bitmek bilmiyor arkadaşlar. Modlu kasaları çektik. Ee, buradan da kısa yoldan da ulaşabilirsiniz. Normal e, firmanın e, akıllı bilgisayar masalarını da çektik. Onunla da gidebilirsiniz. Şimdi bir de modlanmış klavyeler var. Fabio Moma, Japon arkadaşımız burada kendine e, Core P beş tabanlı kasaya benzer bir klavye tasarlamış. E, bu kendisinin e, klavyesi. Burada e, da ciddi bir klavye var. Tuşlar e, parlak gibi. Şurada da buz e, sunumu yapılmış. Şimdi buradaki fan sayesinde özellikle elinizde terlemiyor. Şuraya da soğutucu geliyor ve biraz serin. Burada bir tane daha var. Onu da söyleyelim. Böyle modlanmış klavyeler. Herkesin tasarımı ayrı. Ee, burada da ilgi çok büyük. Şimdi en büyük zaten klavye de şurada. Ona doğru gidiyorum. Evet. Şu klavye ayrı bir konu. Bunu Tayland'dan bir arkadaşımız e, yapmış. Klavyesi de zaten biraz ilginç olmuş şöyle baktığınızda ama gerçekten bayağı bir işçilik var. Gücü de şuradan veriyor. Bu bayağı mod olmuş yani. Bu hakikaten hardcore mod olmuş. Ee, kendine bildiğin baştan klavye yapmış. Burada da bir e, Fransa'dan son bir modlanmış klavye var. E, genel olarak modlanmış klavyeler bu şekilde.